Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz bir önceki videoda Free Fire oynamıştık. Bugün Free Fire oyunun devamını çekiyorum arkadaşlar. Sizden ricam herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsınız. Biliyorsunuz zaten bir önceki videoda bunu söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar, bunu söyleyecektim. Biliyorsunuz okullar da kapandı arkadaşlar zaten. Karneler de verildi bildiğiniz gibi. Ne belgesi aldınız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben teşekkür aldım arkadaşlar. Siz ne aldınız? Teşekkür mü, takdir mi, onur belgesi mi? Mutlaka mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Free Fire videoların devamı için videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Açın arkadaşlar. Bu oyunun devamı gelir arkadaşlar. Abone olursanız, videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın arkadaşlar yani. Biri bize ateş ederse arkadaşlar onun işini hemen bitireceğiz. Bakın F F bıçağı, silah, sonra beyzbol sopası. Beyzbol sopası yerine katana alırım veya beyzbol sopası alırım arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın arkadaşlar. Çok isterseniz devamı gelir ama videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Başka ne videolar gelsin, ne içerik video, ne içerik ee, çekelim yani, nasıl bir içerik arkadaşlar söylemeyi unutmayın. Ondan sonra işte şey yani bu arada arkadaşlar pazartesi okullar açılıyor. Belki haftaya okullar kapalı olacak, kapalı olabilir arkadaşlar. Şey çünkü pazartesi okul açılıyor kesin, yalan değil. Ama şey e, arkadaşlar yani bildiğiniz gibi pazartesi okul açılıyor arkadaşlar. İlk şöyle bir şey diyeyim. İlk okulların açılmasını isteyenler videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirimleri açsın arkadaşlar. Ee, okulların açılmasını istemeyenler de e, bilmiyorum. Videoyu beğensin, abone olsun, bildirimleri açsın ya da bilmiyorum. Ya abone ya da abone olmasın. Bilmiyorum. İster abone olun, ister abone olmayın arkadaşlar. Ben sizi zorlamıyorum yani bu bu konuda bu sefer. Haftaya kar yağacak arkadaşlar galiba çarşamba, perşembe günü. Neyse pazartesi de okul açılıyor arkadaşlar. Umarım herkese güzel bir eğitim yılı dilerim. İkinci dönem hep güzel geçer ve inşallah siz ya teşekkür ya onur belgesi ya da takdir alırsınız. Neyse adam bize sıkıyor şu anda. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan oyunla uğraşıyorum arkadaşlar. Pazartesi okullar açılıyor arkadaşlar. Herkese güzel bir eğitim yılı dilerim. Yarın oldu mu arkadaşlar okullar, okullar kapa, e, kapalala e, iki hafta olacak arkadaşlar. Neyse oyunun sesini de açayım.
Bakalım bunda ne varmış. Bir önceki videoda oyunu kaybetmiştik bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ama bu sefer kaybetmeyeceğiz oyunu. Bu sefer oyunu kazanacağız. Bir önceki videoda oyunu kaybetip hemen oyunu bitirmiştik. Ama bu sefer oyunu kazanacağız. Herkesi öldüreceğiz. Ve arkadaşlar bu oyunda birinci olacağız. Herkesin işini bitireceğiz. Ve şu an katanaylayız. F F bıçağı. Bıçak bitti arkadaşlar. Silah var sonra. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın.
اييه والله الا أنا الوكيله ما عندي هنا لا ساعة
Şimdi oyuna devam ediyoruz. yirmi bir kişi kaldı. Belki biraz da oynamaya devam edelim.
ساعة راه الفضوضات والقطعه ديالها لا شي واحد ما رجله عيط معاها برجله.
on dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Bu sefer oyunu kazanırız. Umarım.
التليفون ما دات ما دات مع هذيك المصطفى الخضار.
Ana arkadaşlar kaçıyor kaçıyor. Ah, onun işini bitirdik. Can da basalım şöyle. on yedi kişi kaldı. Bu sefer oyunu kazanıyoruz. Gerçi biz bir şey yapmadık. Sizi tuttuk da neyse, kusura bakmayın arkadaşlar. Ah, şunu öldürdüm. Ha ha ha. on beş kişi kaldı. Şu yaratığa bakın. Biliyorsunuz anime modu geldi arkadaşlar. Naruto modu geldi P U B G'ye.
الحسن غدا
Bildiğiniz gibi neyse tekrar oynarız oyunu. Tekrar oynayacağız. Hadi bakalım devam edelim. on üç kişi kaldı.
لا هكا ستة ونص.
on üç kişi. Şunu patlatalım bakalım.
يلا ولي هو
Ya da hızla koşalım. Şuna bakayım, bir ateş edeceğim veya şunu atacağım. Oy, duman çıktı, patladı. Ana ateş ediyor, ateş ediyor. Nerede ateş ediyor? Al bakalım, şimdi şuna yıldız atalım. Ha ha ha, işini bitirdik. Katana ile seni katana ile döveceğim. Gel seni bir katana ile keseyim keseyim. on iki kişi kaldı. Bir tur daha oynayacağız. bin dört yüz liramız var. Güzel. Toplayalım bakalım kaç lira verecek. Güzel. iki yüz lira kaptık. bin altı yüz liramız oldu. Bunun adı ne bakalım? Hmm. Yıldız ama hani ne yıldızıydı böyle şey. Böyle atıyorlar ya. Son savaş. dokuz kişi hayatta. Son dokuz kişi. Bir round daha oynayacağız. Onu da kazanacağız inşallah. Video biraz uzun olsun sizin için. Daha güzel bir video olacak.
ضرب ثلاثة ونص.
الباب إلى من ربعة وأنا عشت
Eyvah, mavi şey geliyor. Aa, aman. Şurada biri var. Onu şimdi öldüreceğim. Ha ha ha, işi bitti.
المغرب المرايا
He, hafif ninja yıldızı arkadaşlar.
صحيح دابا دابا كلشي تعيط
Hafif ninja yıldızı. Bunlar işte atıyorlar böyle.
كويس.
Şu yaratığa bakın arkadaşlar, turuncu yaratığa.
ايوا.
Naruto modu gelmiş. P U B G, ay Free Fire'a pardon. P U B G'ye de bir ara Dragon Ball anime modu gelmişti arkadaşlar. Ve oyunu kazandık. Oo, arkadaşlar oyunu kazandık ya. Ben farkında değilim. Kaç kişi kaldığına bakamadım. Ve şimdi tekrar oynuyoruz. Birinci olduk arkadaşlar. Oyunu biz kazandık. Şimdi tekrar oynayacağız. Gümüş. Skor. Vay canına, efsane ya. Güzel bir video oldu. Ve tabi ama burada tekrar oynayacağız arkadaşlar. Neyse şunları da beğenelim. İstekte gönderelim. Tekrar oyna diyoruz. Niye oynamıyor ya? Ödüllere bak. Oy helal be. Ne yapmışız biz? Bu ne ya? İstek mi attı bize? Yok be, gerek yok. Başlayalım oyuna. Adım Taş dokuz K üç arkadaşlar. P U B G'de de adım Yusuf Maruf kırk yedi. O Ge- gelmek isteyenler Free Fire oynayalım beraber. P U B G'yi de beraber oynayalım. Ve arkadaşlar okul, ha, bunu söylemiştim neyse. Okulların açılmasını isteyenler videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Açılma, açılma, açılmasını istemeyenler de ya videoyu beğensin, ya hepsini yapsın, ya videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirimleri açsın ya da bilmiyorum artık arkadaşlar, ya da abone olmasın veya bildirimleri açmasın, like da atmasın. Ben sizi zorlamıyorum arkadaşlar. Son üç gün tatilimiz kaldı arkadaşlar. Vallahi L G S'ye de çalış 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 idare edin beni arkadaşlar. Ancak bugün video atacak zamanı buluyorum. O yüzden de söylemiş miydim? Kusura bakmayın söylediysem. L G S'ye de çalış çalış cidden çok yorucu arkadaşlar. Zar zor anca video atacak zamanı buluyorum. Sizin için pazartesi attım ve bugün perşembe atıyorum arkadaşlar videoyu. Söz sizin için her gün YouTube'a video atacağım arkadaşlar. Bakın yemin ederim sizin için Söz yani yemin etmiyorum arkadaşlar sizin için. Bak geçen gün yemin ettim, şimdi sözümü tuttum arkadaşlar. Sizler için söz veriyorum, her gün YouTube'a video atacağım veya e, ne bileyim iki günde bir video atacağım veya erken video atacağım sizin için arkadaşlar. Her gün her gün elimden gelince sizler için söz veriyorum. Her gün YouTube'a video atacağım inşallah arkadaşlar. L G S'ye de çalış çalış çok yorucu arkadaşlar. Vallahi yemin ederim çok yorucu arkadaşlar. Yemin etmeme gerek yok, bana inan inanıyorsunuzdur. Yanlışlıkla yemin ettim. Vallahi çok yorucu arkadaşlar L G S'ye çalışmak. Bu iki yüz seksen iki videom. YouTube Shorts'ta da efsane harika editler yapıyorum arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bazılarını çalıyorum ama izin alarak alıyorum arkadaşlar. Bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. YouTube Shorts videolarımı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten orada efsane harika şey editler yapıyorum. İncelersiniz arkadaşlar. Benim yaptığım editler de var. Başka bir uygulamadan aldığım videolar da var. İyice kontrol edin. Benim yaptığım editleri de izleyin. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Neyse. Artık arkadaşlar oyunumuza geçelim. Ama bu sefer kazanacağız. Bir, bir önceki videoda kaybetmiştik. Bu sefer kazanacağız. Evet, araçla gidelim bakalım. Bu sefer kazandık zaten. Gene kazanacağız. Bir önceki Free Fire videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu yaratığa bomba atalım. Olmadı ya, atamadık. Eyvah, biri ateş ediyor. Aman dikkat. Bu özel güç ne, ateş? Oy, ateş püskürttük. Naruto anime modu. Hayır, dikkat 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 dikkat. Ana bize bir şey kullandı. Heh, işi bitti. Ha ha ha. Bu kadar. Bakalım neler var. Evet, hadi bakalım. sekiz yüz liramız oldu. iki yüz lira aldık.
Neyse arkadaşlar, can da basalım. Kaybetmeyelim oyunu yoksa. Biri ateş ediyor, dikkat. Hayır ya arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Ya hayır, kaybedeceğiz. Ka ya arkadaşlar oyunu kaybettik ya. Neyse tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyorum. Arkadaşlar şu anda başladı. Neyi başlasın abi? Neyse.
It's showtime.
Evet, şu anda oyundayım arkadaşlar. Şu anda atlıyoruz arkadaşlar ve dalalım bakalım. kırk dokuz kişi kaldı. P U B G'de yüz iki yüz kişi kalmıştı herhalde. Free Fire mı? Sizce Free Fire mı daha iyi arkadaşlar, P U B G mi? Yorumlara yazın. Bence ikisi de iyi. Ya da Free Fire iyi, bilmiyorum. Hmm, ikisi de iyi ya. Evet arkadaşlar. Alalım, aldık şu anda parayı. Ve şu yıldızlardan aldık. Ninja yıldızı. iki yüz liramız var. Pazartesi okullar açılıyor zaten. Neyse söyledim bunları. Umarım ikinci dönem arkadaşlar ya teşekkür ya da onur belgesi ya da takdir belgesi alırsınız. Biz, ben de umarım ikinci dönem takdir alırım. Ne aldınız belge yorumlara yazın. Kusura bakmayın, tekrar aynı şeyi söyledim. Girelim bakalım buraya. Saçma sapan şeyler ya.
Şurada bir şey var. Bu ne acaba? Ha, halı arkadaşlar. Aa, kurbağa geldi. Bakın kurbağa. Naruto karakterlerinden anime. Naruto dizisindeki karakterler. Neyse, araç buldum, şimdi gidiyorum. Kurbağa geldi. P U B G'de hatırlıyorsunuz arkadaşlar, Alaaddin modu vardı. Ramazan modu yani. Uçan halı vardı. Bir de mor Alaaddin vardı arkadaşlar. Pembe Alaaddin. Evet, şu anda gidiyoruz. Bakın şu yaratığın olduğu yere bir gidelim arkadaşlar. Bakın. Naruto'daki yaratık. Bakalım ne yapacak. Bu iki yüz sekseninci videom olacak. Turbo yok mu ya? Ah. Hayır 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 hayır. Şimdi bakalım arkadaşlar, yaratığa bir şey atabiliyor muyuz?
Savunma desteğini ele geçiriyorum.
Savunma desteğini ele geçiriyorum. Ne demek bu ya? Ah! Şuradan hemen zıplamam lazım. Bu yaratık bakalım ne yapıyor. Neyse arkadaşlar, bir an önce gidelim şuradan. Aman. Ne oluyor ya?
Neyse bakalım. İndik. kırk iki kişi kaldı arkadaşlar. YouTube Shorts videolarımı bazılarını kendim yapıyorum arkadaşlar. Mesela işte bazılarını da e, şey yani çalıyorum ama izin alarak alıyorum arkadaşlar. Öyle yayınlıyorum. Bazen yapamıyorum. Bazen kendim edit yapıyorum. YouTube Shorts videolarımı inceleyin arkadaşlar. Orada kendi yaptığım editlerimi de bulabilirsiniz. Bazıları TikTok'tan veya CapCut'tan olabilir. Bazılarını kendim yapıyorum arkadaşlar. Bazılarını da izin alarak alıyorum arkadaşlar. Çalmış oluyorum ama izin alarak alıyorsam çalmış olmuyorum arkadaşlar. Yani bazılarını kendim yapıyorum. Bazılarını da arkadaşlar yani kendim de yapıyorum. Bazılarını işte TikTok'tan veya CapCut'tan başka uygulamalardan video alıp yayınlıyorum. Öyle. Harika editler yapıyorum. Onları izleyin arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Neyse otuz sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım bir an önce bütün adamları öldürürüz de. Şu an hiç hiç kimseyi öldürmedim arkadaşlar. Sıfır leş. İsterseniz arkadaşlar P U B G'de oynayabiliriz. Yani P U B G videosunu da çekebilirim. Free Fire birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Hatta P U B G'yi de birlikte oynayabiliriz. P U B G'de adım Yusuf Maruf kırk yedi. Burada da adım arkadaşlar Taş dokuz K üç. Beklerim sizi arkadaşlar. Free Fire'ın devamı için abone olun, bildirimleri açın, like atın. P U B G için de öyle. P U B G zaten çekmiştim arkadaşlar videosunu herhalde. Doğru doğru hatırladığım kadarıyla çekmiştim. Çekmediysem de çekerim atarım. Ya da çekmiştim arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Evet evet çekmiştim. Miştim arkadaşlar. Ve galiba. Neyse. Çekmediysem videosunu atarım arkadaşlar. Ya da hatırladığım kadarıyla videosunu çekmiştim. P U B G'nin devamı için videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. P U B G videoları için, Free Fire videoları için de aynısı geçerli. Ya ikide bir ne oluyor ya?
otuz dört kişi kaldı. Ah. Huu. Şakasına ah mı denir? Tövbe tövbe. Arkadaşlar adam orada, adam orada. Bir dakika bir dakika, şimdi öldüreceğim onu. Nerede? Hayır hayır. Olmaz olmaz olmaz. Arkadaşlar olamaz. Aha. Kendimi ezdiremem arkadaşlar bir kez daha. Bu oyunu ne olursa olsun kaybetmeyeceğim. Bir kişi daha var. Cam bas, cam bas, cam bas. Heh, yirmi dokuz kişi kaldı. Takım arkadaşlarım öldürüyordu. Anam. Ateş ediyor, ateş ateş. Geliyor, geliyor, geliyor. Al bakalım.
Double kill.
Hadi yirmi altı kişi kaldı. Bunları öldürmem lazım. Arkadaşlar bakın daha bir sürü kişi var.
Triple kill.
Gel buraya. Gel lan buraya. Aha yirmi bir kişi kaldı. yirmi bir kişi kaldı arkadaşlar. Bunları öldürmemiz lazım. Hadi hadi hadi.
Team Wipeout. Dominating.
Evet hadi bakalım evet. Evet arkadaşlar artık bunların işini bitirebiliriz. Hadi on kişi kaldı. on kişi, on kişi. Arkadaşlar oyunu kaybetmemeliyiz. Daha kimler var? Hadi bu oyunu kazanmalıyız.
Wipeout.
Başka kimler var kimler? Hadi bakalım başka kimler var?
Team Wipeout.
Evet bunu da öldürdük. Hadi altı kişi kaldı. Son altı kişi. Hadi bakalım başka kimler var? Son altı kişi kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım son altı kişi kaldı. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın arkadaşlar.
Son savaş, hadi son beş kişi. dokuz kişi öldürdüm şu anda arkadaşlar. E, oyunu kazandık arkadaşlar. Sonunda oyunu kazandık. Evet, bu oyun bitti. Ama galiba arkadaşlar takım arkadaşımız bize hainlik yaptı. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bize bomba attı veya şunu attı, bize saldırmaya çalıştı. Hainlik yaptı sonda ama sonunda oyun bitti. Bu oyunu kazandık. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Ama takım arkadaşımız bize hainlik yaptı. Hain ya. Pis herif. Bize hainlik yaptı arkadaşlar. Neyse. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Bu oyunun Bu oyunun devamı, devamını gelmesini isteyenler herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın. Ama arkadaşlar gördünüz yani takım arkadaşımız bize hainlik yaptı. Konuşamadım arkadaşlar, dilim tutuldu biraz, neyse. Ama sonunda oyunu kazandık. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.